Resulullah Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, aleyküm bi'tikadil ucuz, koca karı itikadına devam edin diyor. Hadis-i şerif nedir? Koca karı itikadına, yani ne demek, koca karılar çok saf olur. Nasıl inanırlar biliyor musun? 40 tane başka bir delil getirsen, o bildiğinden, ha! İşte Resulullah Efendimiz koca karı itikadından kastı nedir? Yani siz ehli sünnete göre inanın ama koca karıların inandığı şeylere inandıkları samimiyetle inanın. Yoksa koca karıların dediğine göre inanın demiyor. Anladınız mı manayı? Yani bir koca karı inandığı şeye nasıl sarılır? 100 tane doktor gelse ona koca karı dinlemez o doktoru. Ha şimdi bu da sen de diyor ehli sünnete öyle sarıl ki dünyanın hacısı hocası seni saptıramaz. Sen inandığından cayma. Onun için Zemahşeri var, Keşşaf tefsirini yazan büyük alim allame, Mutezile mezhebindendi. Sapık mezhep ama ilimde de zirve. Türklerdendi. Bir yere geldi, dediler Zemahşeri gelmiş. Dünyanın en büyük alim. Kur'an'a ilk hemen hemen Rey tefsirini ilk yazan adam yani diyebiliriz. Çığır açmış. Bütün millet toplandı, bir de koca karı geldi şimdi. Toplantı şeye, meclise. O da dedi baktı. Bu muymuş dedi o ya? Falan. Zemahşeri de bozuldu tabii ya. Sen dedi, beğenmedin beni dedi. Yok bir şey demedim dedi ya. Dedi ben sana dedi Allah'ın varlığını şimdi 100 delille ispat ederim dedi. Zemahşeri dedi. Onu sen şüphesi olanlara ispat et, bana hiç delil lazım değil dedi. İşte yine bir koca karı Zemahşeri'yi yendi mi? Yendi.